Saygıdeğer Arnavutköylü büyüklerim ve kardeşlerim, hepinizi Ramazan bayramını en yürekten, kalbi duygularla tebrik ediyorum. Allah nice güzel bayramları, ki bayramların hepsi güzeldir, bayram gibi yaşamayı, çocuklarımızla beraber, büyüklerimizle beraber bayramları bayram gibi yaşayarak bir ömür sürmeyi, hayırlı uzun ömürlerle bizlere nasip etsin. Bazı yerlerde bayram buruk geçiyor, bazı yerlerde sıkıntılı geçiyor. Bu ortamda onlar için de bayramı gerçek anlamda kutlamaları bakımından dua ediyoruz. O zorluklardan, o sıkıntılardan arınmaları, sıhhat ve afiyet içerisinde ve güvenlik içerisinde gelecek bayrama ulaşmaları için can emniyetiyle, mal emniyetiyle birlikte dualar ediyoruz. Şüphesiz ki bayramın bayram olabilmesi için en önemli unsurlardan bir tanesi güvenlikli, huzurlu bir ortamı paylaşmak. Çok şükür ülkemiz böyle bir ülke. on on bir senedir her yönüyle istikrarı yakalamış, ekonomik anlamda, askeri anlamda, siyasi anlamda istikrarı yakalamış ve bunu sağlamlaştırmış, hizmetlerin artarak devam ettiği, eksikliklerin giderildiği bir Türkiye'de yaşıyoruz. Dünyanın, İslam aleminin göz bebeği olmuş, böyle muazzam, mükemmel bir Türkiye'de yaşıyoruz. İşte bu yüzden çevremize de baktığımız zaman, ateş çemberi içerisinde olan ülkelere de baktığımız zaman hürriyetin, özgürlüğün, bayramı bayram gibi yaşama hürriyetinin ne anlama geldiğini görüyoruz. Allah bizleri bu kabil sıkıntılara düşmekten korusun. Malum geçmişte Kurtuluş Savaşı yaşamış bir millet olarak, Balkan Savaşı yaşamış bir millet olarak, Kıbrıs Savaşı yaşamış bir millet olarak hakikaten bizim de çok zor zamanlarımız oldu. Aynı akıbeti bugün dünyada yaşayan diğer milletlere bu bakımdan çokça dua ediyoruz. Ve ülkemizin güçlü olması, ülke olarak, millet olarak güçlü olmamız şüphesiz ki bugün dünyada sıkıntı çeken diğer milletlere de umut olacak, umut ışığı olacak.
Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, bayram bugün sabah erken saatlerle birlikte başladı. Sağ olun, ilk günün yoğunluğunda vakit ayırdınız, buraya geldiniz. Biz de bu bayramlaşmayı özellikle birinci gün yapıyoruz ki ikinci, üçüncü günlerde çoğu kardeşimiz zaten memleketlerine gitti. Orada büyüklerini ziyaret ediyorlar. İnşallah salimen dönerler ama kalanlar da yine büyüklerinin bayram tebriklerine başlayacak. Derneklerimizde bayramlaşmalar var. Sabah birkaç tane derneğimizi bu şekilde ziyaret ettik. Onlarla beraber olduk. Böylelikle şen şakrak güzel bir efendim bayram geçiyor. Bayram geçecek. Çocuklarımıza bunun ne anlama geldiğini anlatacağız, yaşatacağız. Az önce de söylediğim gibi bayramın bayram gibi geçmesi için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Bayram mübarek olsun arkadaşlar.
Allah yardımcımız olsun inşallah. Allah yardımcımız olsun inşallah.
Hazreti Muhammed'in duası peşine. Öyle mi? Ben haberim yok. Ne zaman? Ha yeni.